Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Manchester City'nin son zamanlarda gösterdiği performans ve etkili oyunu göz önünde bulundurulduğunda, sahada üstün olma potansiyeli büyük. Feyenoord ise, genel itibariyle alt seviye bir takım olarak görünüyor ama sürprizlerin her zaman mümkün olduğunu unutmamak gerek. Manchester City'nin oyun hakimiyeti ve geniş kadro alternatifleriyle maçta avantajlı olduğunu belirtmekte fayda var. Feyenoord'un gol atma durumu düşük olmakla birlikte, Manchester City'nin defansif anlamda zaafları olduğunu göz ardı etmemeliyiz. Manchester City'nin kazanacağı tahmininde bulunurken, gol sayısının da yüksek olacağına inanıyorum. Tahmin M S bir Wimp, iki nokta beş üst oran bir nokta otuz altı.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.